Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sakın gülme oynuyor
Eğer gülersen kahkaha tuzağına yakalanmış olursun. Bu videoda 3 tane zorluk seviyesi var.
serisi. Hadi başlayalım.
Kolay, orta ve zor. Kolay seviyeyle başlıyoruz.
Şu an anlatıyor bize. Tamam.
Havalimanları eğlenceli yerler olabiliyor. Muhabbet kuşu motor çetesi. Bazen çözüm çok basittir. Bir silginin hayatı. Yeşil yengeç kaç kaç, balıkçı Hasan geliyor.
Kaçın
Emziksiz asla yapamam. Bu seviyeyi gülmeden geçebildiysen videoyu beğen. Cici kuş, babacık birazdan uçacak. Dur, sakın yapma. Gülmemek kolay mı sandın? Bir de dikkat testine gir. Bir önceki videodaki kadının giydiği kıyafet ne renkti?
Yeşil.
Hadi civciv göreyim seni. Aferin civcivime. Miyav miyav ohu, dünya varmış.
Biraz sonra bununla ilgili bir tane bölümlü bir tane video açacağım. Haberiniz olsun.
Mimi, Mimi, Mimi!
Hanimiş hanimiş küçük ördek. Harry Potter okulda.
Vuoi diventare una maghetta?
Sì.
E allora devi mettere il cappello. Ecco qua, fatti vedere dalla mamma.
Bu seviyeyi de gülmeden geçebildiysen abone ol. Şimdi en zor seviyeye geçiyoruz. Romantik ortamları hiç sevmem.
El el üstünde kimin eli var? Gülmemek kolaydı. Fark etmek zordu. Ne kadar dikkatlisin cevapla bakalım. Videoya gizli bir emoji sakladım. Kaçıncı saniyede gördün?
Al.
Yorumlara yaz ve meydan okumaya katıl.
Hepsinde var.
About watching nominations or anything about this conversation.
Çok acıktım. Kimi yesem ki?
又不疼又不疼。
Küçük karpuz, küçük karpuz kuyruğun nerede?
Köpek Muslera oldu. Yok pardon, Ronaldo oldu.
Hanım hanım onlar benim ya. Açılın, Sakar Şakir geliyor. Bu videoyu izlerken güldün mü? Yorumlara yazmayı unutma.
Hayır.
Hadi bakalım tembel, kalk artık, online ders başlayacak.
Ay çok hastayım sahip, dinlenmem lazım.
E o zaman YouTube falan bir şey açayım, izler misin?
YouTube mu? O zaman konuşan kedileri aç da eğlenelim biraz.
Hayır. Kanala abone olun ben. Kanala abone olun. Kanala abone olmuyorsun.
Acaba bugün neşeli miyim?
Ondan sonra ben de video atmıyorum.
Gidip aynada bakayım kendime. Hey, yuhu, ha ha, huhu.
Bunda da gülmeme çalış var ha.
Bugün neşeli miyim? Gidip aynada bakayım kendime. Hey, yuhu, ha, ha, uhu, hey, bugün de neşeliyim. Yaşasın, bugün de neşeliyim ben.
Gel buraya tavuk.
Uy, uy, imdat.
Lan ne oluyor lan? Oğlum siz var ya fazla olmaya başladınız ha.
Al sana. Al.
Kedi çabuk bırak bakayım o tavuğu.
Oğlum bıraksana beni ya. Uy.
Oğlum şaka yapıyordum ben ya. Sana ne oluyor hem? Gel buraya.
Lan oğlum ne yapıyorsun ya?
Oğlum kedi.
Oy.
Lan gitsene oğlum buradan.
Anam.
Şimdi var ya seni kedi.
Lan oğlum. Lan siz de hiç şakadan anlamıyorsunuz ha.
Yakalarım ha.
Lan ben seni bir gagalarım şimdi, gel buraya dedim. Gel buraya.
Kedi toz ol dedim.
Anam.
Hey Duman.
Ne var?
Ayağımı kokla.
Niyeymiş?
Çünkü sen de aynı böyle kokuyorsun.
Senin canın tırmık istiyor herhalde. Gel buraya bakayım. Uy, uy.
Aha, oy. Ne oldu ya?
Uy, iğrenç kokuyorsun.
Kim?
Aynı çürük yumurta gibi.
Ney? Konuşma benimle.
Sahip bak ne yakaladım. Aferin bana. Ne oluyor ya?
İğrenç fare fare. Uy. Kaçılın dalıyorum. Aa!
Sana kötü bir haberim var at. Sanırım bu örtünün altında fare var.
Ne?
Oy, tamam sakin ol. Oy, oy sakin oy.
Şurada bir yerde bir paket pastırma olacaktı. Ha işte buldum. Gel bakalım pastırma. Oy, nereye gitti ya? Az önce buradaydı.
Harika, tamam çocuklar, çekiyorum. Gölge biraz daha sokul köpeğe doğru.
Ay canım benim.
Lan oğlum kedi abartma istersen.
Gölge sırnaşmayı bırak.
Seviyorum bu köpeği, ne yapayım?
Ay ne yapıyorsun Bıdık? Ay içine düştü bardağın. Bıdık yeter oğlum artık.
Sahip ne yapıyorsun ya? Daha bitirmemiştim. Dibinde birazcık daha kaldı. Getir onu. Getir.
Aman al. Öğretmenim ben ödevimi yapamadım.
Evladım dur. Çocuklar.
Rex benim kuyruğunu ısırıyor.
Çocuğum bir dur bakayım.
Öğretmenim bahçeye ne zaman çıkacağız?
Allah Allah.
Öğretmenim
Karnım acıktı.
Oğlum lan.
Bobby altına yapmış.
Saçmalama, su döküldü oraya.
Lan bir susun.
Ben zaten konuşmuyordum.
Öğretmenim Bobby sınıfa top getirmiş.
Tarçın sınıfta yemek yemesene.
Kim?
Sen de sakız çiğneme o zaman.
Of.
Öğretmenim, öğretmenim.
Yapmıyorum ders mers.
Yaşasın.
Gerçekten mi? Psst, Sarman, ne haber?
Bu kim ya? Oy anam oy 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 oy.
Korkma dünyalı, ben uzaydan geliyorum.
Niye ki? Uzayda göller mi kurudu? Uzaylı vak vak anneciğim.
Oo sahip o ne ya? Tavuk. Hop hop. En sevdiğim tavuk. Hey minnoş, ver şunu diyorum. Vermeyeceğim. Bırak. Vermeyeceğim. Bırak diyorum sana. Bırakmam. Ben tavuk seviyorum. Kuru mama sevmiyorum. Ya minnoş nasıl yiyeceksin bunu? Kocaman tavuk senden büyük, bırak diyorum. Ya yiyeceğim, hepsini yiyeceğim. Yerim, benim karnım çok aç şu anda. Ya oğlum bak kızacağım sana ama artık. Tamam bırak. Bırak, söz veriyorum vereceğim. Ya bak vermezsen tam da buraya çişimi yaparım. Sinan, tarçını gördün mü?
Gördüm, yine oturmuş burada tabletle oynuyor.
Hı? Oynamıyorum ya. Çizgi film seyrediyorum. Allah Allah.
Aa kutu gelmiş. Ben bunun içine girerim. Uy. Giremedim.
Hey kedi.
Uy anam.
İyi misin?
Uy anam. Uy anam. Uy bu kim ya? Köpek mi bu? Uy oh iyiyim tamam iyiyim.
Allah Allah. Ya bir tuhaflık var ama. Ne gülüyorsun ya sahip, bir tuhaflık var, görmüyor musun? Sinek midir, kelebek midir? Bir şey var yani. Anlamadım gitti. Bakayım. Bu da gülüp duruyor, sinir etti beni ya.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kedi geliyor, çöz çöz makarayı, çöz, ısır ısır makarayı, makarayı ısır, kap makarayı, hop tuvalete at, tuvalete. Ay bu ne pislik duman ya, bu balık çürümüş resmen yanında ya.
Ne? Sen benim balığımı nasıl atarsın? En lezzetli balığım o benim.
Ay dur.
Ben onu yemeye kıyamıyordum. Emiyordum yavaş yavaş. Çöpe attın şimdi.
Tekir gel senle bir oyun oynayalım, tamam mı?
Aa çok heyecanlı.
Bak şimdi ben bunu atacağım, sen getireceksin ama her zamanki gibi sakarlık istemiyorum. Hazır mısın?
Tamam kolaymış.
Başla.
Uhu yakaladım seni.
Tekir!
Ben iyiyim.
Oğlum ne yapıyorsun?
Çaydanlığı buraya kim koydu ya? Bu saksı zaten kırıktı. Oy kafam.
Oğlum oynamayacağım bir daha.
Hop buyurun siparişiniz. Bızdık sen de cips yer misin? Ay yemez miyim, bayılırım. Ay, çok heyecanlı, hiç sormayacaksın sandım.
Ebe.
Ne? Asıl sana ebe. Ebe, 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 ebe.
Oğlum bu ne saçma ebe lan? Ebe, ne biçim saçma ebelemece bu?
Niye ya? Olmadı mı?
Oldu mu?
Olmadı.
Aa Sarman bak masaya ne gelmiş.
Ha, Uğur böceği değil mi bu ya?
Ay çok komik pırt böceği bu.
Ne böceği?
Haha, sakın kıpırdama Beşiktaş, yoksa seni temizlerim.
Uy. Lan oğlum sahip ne yapıyorsun lan? Çek şunu, şeytan doldurur. Lan elektrik süpürgesiymiş o ya.
Aa orada bir şey var. Aa fare. Aa, farenin ne işi var orada ya? Şunu yakalasam şuradan. Lan nereye gitti bu? Buradaydı az önce. Aa.
Duyduğuma göre leoparlar ağaçta uyuyorlarmış. Ben de bir leopar sayılabilirim. O yüzden ben de ağaçta uyuyabilirim. O yüzden ben de ağaçta uyuyabilirim.
Huy. Bu kim ya? Amma da şişman kediymiş.
Sahip, sahip neredesin? Burası biraz kayganlaşmaya başladı. Sahip. Oy anneciğim anneciğim anneciğim.
Ver şunu diyorum.
Boşuna debelenme tırmık. Seni birazdan ıslak bir kurbağaya çevireceğim.
Hayır hayır hayır, hiçbir şey çeviremezsin. Süper güçlerim var benim.
Gel bakalım Pamuk Efendi.
Geldim, ne var?
Oğlum bir saattir temizlik yapıyorum ben burada, görmüyor musun?
Bana ne?
E nasıl bana ne?
Ne yapayım, tüylerimi mi aldırayım?
Oğlum kaşınırken dikkat etmiyorsun, her taraf tüy oluyor.
Lan ben seni bir kaşırım şimdi, her taraf nasıl tüy oluyormuş görürsün.
Bu ne şimdi, yastık savaşı mı?
Öpeyim de barışalım.
Allah'ın delisi.
Aa, sahip ne oluyor ya? Yukarıdan patlamış mısır yağıyor. Allah Allah. Uy, tam da burnuma düştü.
Ne? Patlamış mısır mı yağıyor? Allah Allah, iklimler iyice değişti ya.
Ne oluyor ya? Ay bu ne ya, kuş mu bu? Adam, kuş adam. Ay bu ne? Ay örümcek adam.
Hı, sahip bu ne ya?
Bomba.
Hadi canım. Oy anam oy oy.
Şevket iyi misin?
Bir daha o masaya çıkmam ben.
İmdat, çıkarın beni buradan. Evde çok sıkıldım. Dışarı çıkmak istiyorum. Yoksa çok pis yaramazlık yaparım. Çıkarın beni buradan diyorum. İmdat.
Yeeet! Lan çekilin lan buradan.
En sevdiğim bu ya.
Lan
O kadar ailesini
Çekil şuradan da kafamı bozma benim kara patates.
Lan o zaman al bakayım kafanı bozayım biraz.
izliyorum ki.
Lan oğlum bizim evin duvarına çıkmışsın. Ne işin var senin burada?
5 kere 5.
Hı, ne? Oğlum ne bileyim lan ben. Lan ne biçim bir soru bu? Ne alakası var? Gel lan buraya.
Sahip, sahip lan nereye gitti bu? Lan ne biçim park etti arabayı ya? Lan şuradan geçecek yer kalmadı. İnsan geçemiyor buradan ya. Yapıştırmış duvara arabayı. Lan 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 oy.
Hey baba bana da bırak.
Oğlum bir dur.
Yeter artık be adam.
Oy.
Çocuğun yemeğini bitirdin.
Ya ama ne yapayım, en lezzetli şeyleri o yiyor.
<laughs>
Benim yemeklerim bu kadar lezzetli olmuyor.
Nanik.
Hepsini yeme ha. Bana da ayır.
Ay bencilsin Duman. Ye yavrum sen, bakma ona.
Ve şimdi karşınızda ünlü sanatçı Tırmık Kadife Ses.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz Sayın Kadife Ses. Çekil bakayım şuradan.
Oy ulan seni var ya.
Kavga mı ediyorsunuz siz?
Yo.
Yok canım.
Jimnastik çalışıyorduk.
Bir iki hareket gösterecektim ben arkadaşa ama. Yemek hazır.
Geldim geldim.
Şapşal oğlum, normal yoldan gelsene.
Ne yapayım, çok açım. Yemek nerede?
Ne diyorsun oğlum, yürü git.
Ben bekçi köpeğiyim. Git buradan kedi.
Senin canın tırmık istiyor herhalde köpekçik.
Gitmezsen saksıları kırdığını sahibime söylerim.
He, o zaman durum başka tabii.
Kolla kendini Ponçik.
Ne oluyor ya?
Gel bakalım.
Ulan ben buna dersini vermemiş miydim daha geçen gün? Gel buraya dedim. Gel buraya.
Ay dikkat et.
Tırmalamak serbest mi? Isıracağım şu elini. Gıdıklamak yok. Gıdıklamak yok.
Ay bak şimdi Ponçik'e çak yapmayı öğreteceğim. Çak Ponçik.
Hey Allah'ım ya, yapayım da sevinsin bari.
Ay inanmıyorum, vallahi yaptım. Yok artık yani Duman, ne işin var senin orada?
İçim geçmiş, biraz uyumuşum, ne var bunda?
Oğlum yatacak başka yer bulamadın mı, gitmişsin ocağın üstündeki tavada uyumuşsun. Gel buraya.
Gelmem, sıcak burası, iyi böyle.
Altını da yakayım istersen. Oy, oy. Şu televizyon denen şeyin arkasında neler olup bitiyor her zaman merak etmişimdir. Bakayım, çok merak ettim. Oy.
Pırtık ver şu mamayı.
Vermem vermem, dünyada vermem. Ben bu mamayı kaç gündür bekliyorum, hiç kimseye vermem.
Evladım yedin bitirdin zaten, paketi kaldı sadece, ver.
Ya bana ne bana ne, paketi de benim, paketini de yiyeceğim. Hepsini ben yiyeceğim, bırakın beni. Bırakın beni, bırakın, rahat bırakın beni.
Anne, anne bekle beni, ben de geleceğim. Uy, kafama bastın anne.
Of.
Uy, tamam ben de geleceğim seninle.
Ya bu tavşan kimin ya? Alsın bu tavşanı, bu yapıştı kene gibi bana, bu nedir ya?
Hop, hop. Anne, nereye gidiyoruz? Hamburger yiyecek miyiz anne?
Evladım, lan ben senin annen değilim, çık şuradan. Başlayacağım hamburgerine de.
Ya ben dondurma da seviyorum, dondurma da yerim anne.
Ay bana fenalık geldi. Nerede bunun annesi ya?
Beşiktaş gel oğlum, tırnaklarını keselim. <laughs>
Oy sahip saçmalama. Sahip bu elindeki oyuncakla beni korkutabileceğini sanıyorsan. Evet korkuttun. Görüşürüz.
Ya oğlum gel lan, şaka şaka.
Aferin oğlum.
Hey patron, kovaladık hırsızı.
Aferin sana da aferin.
Adam kaçtı patron.
Oo aferin.
Ben poposundan ısırdım.
İyi halt ettin, otur.
Oğlum Sarman ne iş lan? Şüpheli şüpheli geziyorsun. Şşt.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şşt.
Oy. Şşt, şşt lan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ya söyle.
Aslanlar var ya, kediymiş biliyor musun?
Yok artık. <laughs> Ulan daha neler ya.
Oy, oy, o ne ya? Ay, duvarda bir kedi var. Ay, benim yaptıklarımı yapıyor. Ay, beni taklit ediyor. Nereye gitti? Kaçtı herhalde.
Kötü kalpli ejderha kediye şöyle demiş. Oy. Ay, ay anam. Oy. Oy. Anneciğim. Anne. Oy.
Aa, bu kedi de kim?
Uy, bu adam da kim?
Aa, bu arkadaş kim?
Ne oluyor ya? Uy, sanırım yanlış eve geldim. Allah Allah.
Eyvah yakalandık.
Abi kenara çekil.
Anam.
Koş Nurettin koş. Ne yapıyorsun oğlum? Yatıyor musun? Ulan bak şimdi böyle koşacaksın.
Koşuyorum abi.
Bak bak bak.
Abi koşmayı sen mi bana öğreteceksin ya? Bak şimdi böyle koşulur.
Oy. Oh, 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 oh.
Hop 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 hop.
Oy, oy, oy. Lan oğlum lan yavaş.
İyi misin?
Ay eve çok geç kaldım. Sahip çok kızacak. Uy o ne ya? Selami bence eve hiç girme. Bugün dışarıda yatalım.
Yok ya, ben çok yoruldum. Kesin eve girmem lazım. Kim var orada? Bakayım. Oy, bu köpek de kim? Ay. Beni bekle.
Kömür gel oğlum, arkadaşın gelmiş.
Geldim geldim. Uy anam bismillah. Bu ne ya?
Oğlum al bakalım mama.
Aha, mama mı? Uy, gelmiyor. Havada duruyor. Ne biçim mama bu?
Ehe, hadi bakalım köpek. Çek arabanı mutfağa. Hoş geldiniz kedi bey. Kemerlerinizi bağlayın lütfen. Aha, eğlenceliymiş. Aferin köpek. Dikkat et kaza yapma.
Ya unutmuşum.
Hey Rıfkı, ne haber?
Uy, kim konuştu?
Ben konuştum, ben aynadaki.
Nasıl ya?
Bayağı.
Sen mi konuştun?
Ne var, konuşamaz mıyım?
Konuşamazsın. Konuşamazsın çünkü sen bensin. Ben konuşursam sen konuşursun.
Bence kafayı üşütmüş olabilirsin.
Sahip, galiba ben kafayı üşüttüm.
Of, bugün yaramazlık yapmak istemiyorum. Şöyle biraz dinleneyim. Ay, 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 ne oluyor lan? Ay, ay, anam, ay, uy. Uy kafam.
Duman abi iyi misin? Duman abi.
İyiyim iyiyim.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bekleşiniz izleyelim. Bay bay.
Arkadaşlar, siz de kendi kedi videolarınızı şuradaki mail adresini kullanarak bize gönderebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ayrıca hala kanalımıza abone olmayanlar varsa
Bye.